Anadolu çeşitliliğin, kültürün, kültürel çeşitliliğin bu kadar çok olduğu, yelpazenin çok geniş olduğu, göçlerin çok olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Bu topraklarda farklı kültürün yeşerdiği bir coğrafyadayız. Biz öğrenmezsek bir arada yaşamak ne demek? Böyle bir toplumda öğrenmezsen nerede öğreneceksin diye sormak istiyorum. Kapsayıcılık adına. Çünkü kimseyi dışarıdan bırakmadan kucaklamak ya kapsayıcılık. Yani bunu toplumsal olarak insana insanca yaklaşarak ve ayrıştırma yapmadan birleştirmek, ötekileştirmeden, o bu, şu bu demeden, o yüzden siyaset üstü düşünmeye hepimizin ihtiyacı var.
Çok.
Hepimizin A partisi, B partisi demeden, odur budur, ocu bucu demeden birbirimize nötr yaklaşmaya, anlayışla yaklaşmaya, önyargısız yaklaşmaya, dokunmaya, birbirimizi kucaklamaya, anlamaya, kardeşliğe ihtiyacımız var. Ve bu topraklarda yapamazsak ne zaman yapacağız? Nerede yapacağız? O yüzden bizim çok özel bir coğrafyayız. Bu yayını yaparken de bu mesajı özellikle vermek istiyorum. İnsan hakları aynı zamanda kapsayıcılık demek, çeşitlilik demek, kültürel çeşitlilik, insana insanca değer vermek ve kucaklamak demek. Ama hamasi nutuklar atarak değil, gerçekten kalben bunu yapabilmek ve dürüst, kendine karşı da dürüst olarak bunu yapabilmek demek. Bu nedenle aslında biz ciddi bir sınavdan geçiyoruz bu topraklarda. Eğer biz bunu başaramazsak ki adaletle başarırız. Adaletin olmadığı hiçbir yerde bu başarılmaz.